Evet değerli canlar, ben Ümit Yücel Alex Emi.
İlknur Yücel.
Bugün 04 06 2025 ve şu an Karadağ'dayız.
Evet.
Bir önceki videomuzda duymuştunuz, Karadağ denize sıfır bir yer. Hemen şöyle bir bakalım. Denize sıfır yeri bir görelim. Görüyorsunuz deniz böyle hemen dibinde. Plaj var aşağıda.
Evet. Çok güzel.
Daire almak isteyen ne yapacak hayatım?
Ümit Yücel'e ulaşacak efendim.
Bu kadar. Ümit Yücel ulaşacak efendim. Da zaten burası Avrupa Birliği'ne giriyor. Yani görüşmeler devam ediyor. Zaten daire aldığı zaman otomatikmen Avrupa Birliği'ne üye olduğu için de bura olacağı için oturumun olmuş olacak efendim. Montenegro dedi galiba, değil mi? Bu Avrupa'nın ismi. Avrupa
MNE plakası ama Mone
plakası MNE buranın.
Evet.
Hani bizde TR var ya mavi.
Bakma, biz Türkler Karadağ diyoruz ama
Evet. Türkler Karadağ diyor buraya.
Plaka MNE.
MNE olarak geçiyor plakası.
Söyle de isim kalmadı aklımda.
Oldukça hoş, ağaçlık, ormanlık. Bakın deniz böyle hemen dibinde. Görüyorsunuz. Hemen deniz dibinde. Bu arada Karadağ'ın Bar şehri burası. Bar. İsmi Bar buranın, şehrin ismi. Bizi izlemeye devam edin diyoruz. Buradan daire almak isteyenler bizi arayabilirler.
Ulaşsınlar.
0532 214 27 04. WhatsApp'tan da yurt dışından arayanlar çift 090 532 214 27 04. Ümit Yücel EMY Ticaret, dünyanın her yerinde varız biz. Gezmelere de devam ediyoruz bu arada. Hoşça kalın, hoşça kalın diyoruz.
Hoşça kalın.
Aşkım seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum bir tanem.